Evet gençler, bugün e-futbol oynuyoruz. Kadromu değiştirdim. Şeyler geldi. Burak Yılmaz, Çağlar Söyüncü, Hakan Çakıroğlu. Bunlar geldi. Haydi maça. Haydi maça. Oylama açacaktım. Zaten abonem yok. Kim bakacak dedim. Açmadım. Evet. Haydi bakalım. Ekibimiz acaba kim olacak? Rakip de gelmedi ha. Dediğim an rakip gelmesin. Galatasaray Fenerbahçe derbisi. Biz resmen. Önce kadrosuna bakalım. Bizim kadromuz. Onun kadrosuna. Adam tüm Fenerbahçe'yi toplamış. Evet. Maçı aldım ben. Kolay maç. Çünkü adam tüm Fenerbahçe'yi toplamış. Yani Ronaldo, Messi varsa oynatmıyor. O kadroyla yenmek için. Coşacağım.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Galatasaray. Galatasaray'ın Burak Yılmaz. Kure. Onun pası geçmedi. Çalı. Haydi bakalım, az kalsın gol yiyorduk. Strese girdik. Sancar. Sancar vardı. Alıcısını. Hakan. Hakan'ın pası Kerem vurdu. Oy, kötü vuruş. Cidden kötü vuruş.
Karını çıkartırım bak seni ha. Daha senden güçlüleri var yani kadro. Çıkartabilirim. Oynayışına bak. Mükemmel aldım. Verdim ben pasımı. Haydi be. Olmadı. Rakip çok korktu. Ronaldo da geri gidip verdi pasını. Hakan'a. Allah. Kaydı. Uzaklaştırdı. Alırız onu. Burak. Hocam 7 kişi burada. 7 kişi. Çağlar yetişir. Haydi be Muslera. Haydi be Muslera. Aslanım. Muslera'm. Kralım. Adam Muslera. Nereye gol atıyorlar Muslera? Bunlar kim ki sana gol atıyor? Muslera. Muslera. Ronaldo koşamadı be. Çağlar vurdu kafayı. Allah İrfan Can alamadı. Yusuf. Faul etmişim. Çağlar. Açtı ortaya vurdu, uzaklaştırmadı. Aldım onu. Uzaklaştır. Korktu, kaleciyi döndü altıya. Hadi kullanamadan çıkacağız. Alamadık be. Haydi be. Sağlam ataklar döndü. Bu maçta hala gol yok. Değişik bir şey. Bu maçta hala nasıl gol olmaz? Offside da. Offside olmasa golü giderdim. Ve yenerdim. Ne geçer? Hakan alamadık. Görüşürüz. Kale Şahin bu. 0 dakika uzatma nedir ha? Döner bu maç. Bir de şarkı söylüyor.
Bırakın.
For Fenerbahce, after 45 minutes is number 3.
Ya. Hiç oyuncu değişikliği falan yapmayacağım. Sıfır gerideyiz. Beleş gol yemeyek abi. Adam tüm golleri beleş. Beleş gol atıyor. Hakan da çok güçlü. Samuel güzel koştu. Tebrik ediyorum. Musa. Aha geriye doğru. Arkasına gelmedi. Evet. Haydi bro. Ya neresi offside aga? Neresi offside? Sısılmış hakem bura. Bu kadar hakem sısılmış ki belli yani. Oo, bu maçı bana aldırmayacağım değil mi? Sırf başta öyle dedim değil. Bana aldırmam. Sür. Hayır, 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 hayır.
The attendance for this match was 71,898.
Konuşmaya kalkarım ben. Bunu da atarım. Geçmiş olsun diyelim. Geçmiş olsun diyelim. Adam iki kişiyi çalımlıyor, üçüncüsü geliyor be. Adam iki kişiyi çalımlıyor, üçüncüsü geliyor. Bu nedir? Hayır. Yüksekten versin, direkt eline alsın. Dik dik dik. Daha beraberliği yakalayacağız. Çok işimiz var. Oha. Geçmiş olsun diyeyim. Geçmiş olsun diyelim. Can Salim. Evet, işte tamam.
Alırsın. Adam değil. Bekletmeden hayır. O geçiyor. Ne offside'ı? Aga ne offside ya? Offside falan değil bu. Bok gibi ne güzel gol. Beraberliği yakalayan ben. Gitme sıradan. O nasıl pas abi? Her şeyi mi verdi? Vermeyin şunu. Hocam adam geliyor geliyor. Offside oluyor. Gidiyorlar da offside.
There will be 1 minute added time.
Saldım ya. Vur. Gençler 1-0'a geldik. Yenildik. Yani ne güzel goller offside'in geldi, Rottingen, Jort'un geldi. Haydi devam edelim. Bir maç daha atalım. Daha maçımız var. Bu videoda 3 maç atacağım. Bir değişiklik yapacağım. Haydi bakalım. Rakibimiz aranıyor. Anne kişi gelsin, şunu bir alt vereyim. Oğlum 5 gol olması 0-0. Rakibimiz o da Galatasaray. Bakalım rakibimize. Hissettim çok güçlü, çok güçlü. Haaland'da da mı var? Ronaldo'su da mı var yoksa? Ama Ronaldo zaten olması lazım. Niye mi 0? İyi, biraz kafa kafaya değil. Haydi bakalım. Girelim bu maçımıza. İyi bir katarsis yapacağız. Şov yapabilir miyiz? Yaparız umarım. Haydi bakalım. Belki iki maç yapacağım hakem. 3-3. 3 maç sonra video biter.
Hello everybody and welcome to today's match.
Haydi bakalım. Oy. Aynı teknik direktöre sahibiz. O da aynısı, ben de aynısı.
Hangisiyim? Hayır. Hayır. Bulamadık ya. Tehlike bozulur. Geçen aküyü gördüm, onu verdim oraya. Aküyü gördüm, onu verdim ben buraya. Hakan. Hakan. Bu Muslera tuttu. Kaç top Muslera açık. Kötü pas. Her zamanki. Paslar bu Konami ne oldu? Konami. Konami yapma. Bir şey Konami. Hayır hayır hayır. Hayır. Dik. Hakan. Koş. Gelmedi. Koş. Geçti kale. İrfan Can. İrfan Can. Abi çok pis bir pozisyon abi. Ha Çağlar. Çağlar'ım alamadı. Hakan. Ama ne biçim pas Hakan. Vallahi değiştiririm bunu. Tüm kadroyu değiştiririm. Sinirim bozmayın. Allah Hakan. Önce Hakan alması lazım. Ha, mükemmel. Mükemmel. Oo hocam 7 kişi de aldım buraya. Ama iki maç yapacağız. Haydi. Adım akıyor. Sarı kale geri dön. Uy. Aha. 7 dakika kaleye dediğimiz lira. Kaleye geçti o. Uy. Az kalsın yiyorduk. Kalbim yerinden çıktı. 85 vurdu. Cidden yiyorduk az gaz. Haydi dikelim. Pas. Ronaldo yaptı. Hayır. Benim hatam. Benim hatam. Gol yemedik bu sırada. Korner vuruşunu kullanıyoruz. Sanki sağ bek. Sağ sol kanat.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Çok
Kapat.
Ben birazdan kapatacağım.
Kapat.
Ben 5 dakika kapatıyorum. Evet gençler. Bitir hocam, bitir. Biz de 4 yıldızız. Ben de hazırım.
Bir şey demeyeceğim sana.
Haydi bakalım, devam ki.
Bir şey demeyeceğim.
Başlat bakalım. Allah.
Niye uçuyor?
Allah.
Niye uçuyor?
Allah tam benim hatam. Çağlar hatam düzelt.
Niye uçuyor?
Az kalsın yok son anda. Hayır. Böyle yapınca taktik öğrendim. Bak. Buna hazırız. Golümü attım. Açılış darbesi. Gol geliyor. Uzun ışık oynuyorlar. <laughs> Peki izle izle.
Gördüm gördüm.
Uzun ışık oynuyorlar.
Bak.
Hadi 5 dakika.
5 dakika 5 dakika.
Atlamaya başladı. Aa, kaydı durdurmuşum yanlış. Dur alayım. Uy bat geçmedi be. Kırmızı gol attı. Dakika önce. Görmediniz. Hayır. Yemeyeyim. Oy Muslera, Muslera. Muslera oğlum öyle goller yenmez. Alırım onu.
Görünüyor.
Dedim pasımı. Dedim. Allah veremedim. Öyle hemen.
Allah'ım çok kötü görünüyor.
Hemen aldık. Verelim şöyle İrfan Can'a. İrfan Can sen de ver.
Allah'ım sen.
Ver. Hoppa sana gelmedi be.
Gözlerimi
Alırım onu, alırım onu. Verdim pasımı. Golümü atayım dur be. Hop. Hayır hayır. Cristiano ver. Burak. Burak geç. Cristiano öyle gelişine vursaydım. Kontraya kalktırmam. Kontraya kalktırmam.
Ne?
Pazara gönderdik bu.
Evet, 81.
Haydi gençler, devam edelim.
Aynen gerçekten.
Duran topu Hakan gel.
Çok
Korner vuruşu. Kim geliyor? Haydi be. Bir kornerimiz daha var. What? Neyse. Öndeyiz. Rahatız. Tehlikeli bir puan var. Her şey bir gole bağlı. İki takım içinde. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Of be. İki takım için tehlikeli bir an. Hayır, hayır. Yedik gençler. Bitirdi bu golü, bizi bitirdi. Dur. Hızlı atağa kalkacağım. Hızlı bir atağımız var. Son saniye atağı.
4 added minutes has been indicated.
Hayır, hayır, hayır. İşine vurdum olmadı ya. Hayır, hayır, hayır. Gol yemeyeyim. Hayır. Ah Muslera. Ve Muslera Allah'ım şükürler olsun. Bitirme hocam. Bitir hocam, bitir. İhtiyacımız var. Dik Muslera bitsin. Bitsin maç. 2-2 gençler. Videomuzun sonuna geldik. Çok zorlu maçlar yaptık. Hoşça kalın.